Özür dilerim.
Özür dileyecek bir şey yok. Üstüne dökebilirsin. Şimdi sileriz geçer. Ne var ki bunda?
Kızmadım yani.
Hayır tabii ki. Niye kızayım? Hem bazen ben de üstüme döküyorum. Gel bakalım. Bu ne? Baran baksana. Sıcaktan hep isilik olmuş.
Ben doydum.
Niye gecikti bunlar? Nerede kaldılar? Cevşen'i görüp gerçeği anlamış olmasınlar.
Dur, sakin ol anne. Mantıklı bir açıklaması vardır elbet.
Oğlum böyle bir mantıklı açıklama olabilir mi?
Of, aferin Berfin'e, mahvetti her şeyi.
Hepsi benim hatam. O cevşeni ilk gördüğümde atacaktım. Nereden bilecektim ki bunların pat diye çıkıp geleceğini? Dilan'la Baran'ı konakta görünce
Hoş geldiniz. Hoş bulduk.
akıl mı kaldı?
Ben artık her şeye hazırım. Savaşsa savaş. Anladılarsa kan dökmekten çekinmeyeceğim. Ben bu konağa gelmek için çok kan döktüm, çok bedel ödedim. Hiçbir güç beni ne bu konaktan ne de Çınar'dan ayıramaz.
Çektirdikleri her acının, her gözyaşının hesabını verecekler. Size cehennemi yaşattılar. Onlar da bu cehennemi yaşayacaklar.
Sen merak etme anne. Bu konaktan asla gitmeyeceğiz. Efendim Numan.
Berfin kızım. Gel, gel buyur otur.
Rahatsız etmeyeyim. Kitap okuyordunuz.
Yok canım, ara verebilirim. Gel, gel otur böyle gel. İyi misin? Bazı kelimeler vardır. İnsanın yarasına merhem gibidir. Bazı kelimeler de vardır. İnsana yeni yaralar açar. Sen yara açan mısın yoksa yaralanan mısın?
Büyüklerimizin çok güzel sözleri vardır Berfin kızım. İncin ama incitme. İnsanın dili kalbinin mühürüdür. Her söz, her kelime senin mührünü taşır. O yüzden sabırla canı, cananı incitme. Biliyorum bu dediğim şey çok zor. Hep ben mi kırılacağım, hep ben mi incineceğim diyorsun. Sen de haklısın be kızım. Ama unutma, kötü bir kalbin kalkanı yumuşak, tatlı bir dildir. Bak, sana bir paragraf okuyayım kısaca. Yumuşak sözle ilgili. İki kardeş, iki peygamber olan Hazreti Musa ve Hazreti Harun'un hayatındaki yumuşak sözün yeri. Mısır kralı Firavun ikinci Ramses, tanrılık iddiasında bulunur. Halkına zulmeder. Kibir ve kötülük onu sarmıştır. Firavun Mısır halkını toplamış, onlara seslenmiş. Ben sizin en yüce Rabbinizim. Bunun üzerine Cenab-ı Hak, Hazreti Musa ve Hazreti Harun'a tebliğ görevi verip emir buyurmuş. Firavun'a gidin, o iyice azdı. Ona yumuşak söz söyleyin. Ola ki sizi dinler yahut Allah'tan korkar diye uyarıda bulunmuş. Bak Berfin kızım, Allah ilah iddiasında bulunan Firavun'a bile yumuşak söz söylenmesini emir buyurmuş. Kısaca sen de seni üzenlere karşı her zaman yumuşak bir dil kullan. Zira kötü dil senin merhametini yok eder. Onlar gibi karanlık bir kalbe sahip olursun.
Peki ne yapmalıyım? Bazen çok yorucu oluyor.
Sabırla iyi kalmayı seçeceksin kızım. Yapacağın tek şey bu. Hem güzel kızım.